Selamlar dostlarım, hoş geldiniz hepiniz. Ben Oğuzhan Uzun. Bugün 200 aboneye özel bir teşekkür videosu çekmek istedim. Az çok diğer videolarımda bundan bahsetmiştim. Bu video birazcık hem kısa olacak hem sizlerle beraber bir konuşma videosu olacak. Sizlerle beraber bir muhabbet videosu olacak. 200 aboneye özel olarak hem sizlere teşekkür etmek istedim hem de az çok kendimi tanıtıp ve ne gibi hayallerim var ondan bahsetmek istedim açıkçası. Öncelikle şöyle başlayayım. Yani ben kimim? Ondan bahsedeyim birazcık. Ben 12 Nisan 93 doğumluyum. İsmim Oğuzhan, Oğuzhan Uzun ben. <laughs> 30 yaşındayım, evliyim ve Ekim'in ortalarına doğru inşallah kısmetse, <laughs> kısmetse mi denir artık, nasıl denir tam olarak ben de bilmiyorum. Bir tane kızım olacak inşallah. Yani çok güzel bir duygu, çok özel bir duygu. Bundan birazcık bahsetmek istedim. YouTube'a nasıl içerik oluşturmaya başladım ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben bir Instagram hesabı açtım açıkçası. Instagram hesabında da bana özgün olmayan videolar çekmeye başladım. Daha doğrusu videolar paylaşmaya başladım diyeyim. Bu paylaştığım videolar bir iki tanesi öyle hani patladı denir ya. Bir iki tanesi patladı ve ben yaklaşık bir 10-15 bin aboneye kadar falan ulaştım. Ondan sonra özgün olmadığı için bu içerikler buradan devam etmek istemedim ve orayı orada durdurdum. 15 bin, tahminen 15 bin aboneye falan ulaştığımda orayı durdurdum. Twitch platformuna girdim. Canlı yayın açmaya başladım. Bu zamanlar oynadığım bir tane Lost Ark diye bir oyun vardı. Belki sizler de biliyorsunuzdur ki biliyorsunuzdur. Onda az çok izlendim. Yani işte yeri geldi bir kişi izledi. Yeri geldi yarım kişi izledi. Yani o da hani ben yan taraftan kendim takip ediyorum. O da arada böyle düşmüş, böyle ortalama izleyicim yarım falandı. Yani neyse 3-5 falan oldu. 5-10 izlendiği falan oldu. Az çok kasıldı. O da tahminen ya şu an tam net olarak hatırlamıyorum ama bir 400 küsür falan aboneye kadar ulaştı. Ondan sonra ben oyun değiştirmek istedim. Yani Lost Ark'ı bırakmak istedim. Başka bir oyunlara yönelmek istedim. Ya başka oyunlara yöneldiğimde de hani çok da izlenmemeye başladı. Hani izleyen kişiler genelde hani Lost Ark oynayan ve hani Lost Ark oynadığı için beraber hem oynamak için hem de işte ne bileyim muhabbet etmek için falan gelen insanlar oldu. Bunu oyunu değiştirdikten sonra izleyen olmadı ve açıkçası hani onu da bıraktım. Çünkü şöyle bir kanıya vardım. Hani benden daha çok oyun için geldiklerini ve hani oyunu bıraktıktan sonra ayrıldıklarını ve belli başlı sadece hani benim için bir kitlem olmadığını düşünerekten ona da bir süre durdum açıkçası. Durdum yani, herhangi bir şey paylaşmadım. Hatta şu anda hala canlı yayın açmıyorum Twitch'ten. Sonra biliyorsunuz yani çok bahsetmiştim ortak videolarımda olan Farming Simulator 2022'yi beraber çektiğimiz Murat Barutçu kardeş kanalım ki özelden de dostum. Onunla beraber YouTube kanalı açmaya karar verdik. Başta bir ortak kanal mı açsak yoksa ayrı ayrı mı açsak ona karar veremedik. Sonra işte bir takma isimle açtık. Ondan sonra o takma ismi değiştirip tamamen kendi isimlerimizle açmaya karar verdik ve düzenli olarak video yayınlamaya başladık. Tahminen o da Şubat sonu veya Mart başı vesairesinde düzenli olarak video çekmeye başladık. Ondan sonra yavaş yavaş işte şöyle oyun, 1-2 oyun, 3-5 izlenip 30-40 falan derken böyle bir ufak bir kitle oluşmaya başladı. Teşekkür ediyorum. Ufak bir kitle oluşmaya başladı. Yani çok güzel oldu benim için de. Yani YouTube'a başlangıç serüvenim de tamamen aslında bu şekilde gerçekleşti. Şu an artık tamamen YouTube'a odaklanmış durumdayım ve her gün yeni bir tane oyun, yeni bir tane oyun demeyelim mi? Yeni bir tane bölümle beraber geliyorum ve haftada 3 oyun artı 1 bonus yapıyorum. İşte pazartesi ve perşembe, değil mi? Pazartesi, perşembe başka bir oyun. İşte salı, cuma günü farklı bir oyun. Çarşamba, cumartesi farklı bir oyun yapıyorum ve pazar günleri de bonus olarak işte bazen Xbox'tan oyunlar tanıtıyorum size. İşte bazen de böyle şu anda olduğu gibi bir muhabbet videosu çekmeye çalışıyorum veya bilgiler vermeye çalışıyorum. Bu şekilde gerçekleşti tamamen. Canlı yayından bahsedeyim. Şöyle 1000 aboneye tam, yani bizim kafamızda Murat'la beraber bizim kafamızda 1000 aboneye ulaştığımızda canlı yayın açmayı planlıyoruz. Ama hani canlı yayını gene YouTube'da mı açarız yoksa başka bir platformda mı açarız, ona tam olarak karar verebilmiş değiliz ama çok büyük ihtimalle YouTube'da başladık. YouTube'da devam edeceğiz gibi bir durum söz konusu. Büyük ihtimalle YouTube'da canlı yayın açarız gibime geliyor. YouTube'da neden videoya yayınlamaya başladım? Öncelikle ondan paylaşayım. Yani şöyle, YouTube'dan yeni yeni dostlar edinip beraber video oyunu oynayabildiğimiz, birlikte oyun oynayabildiğimiz, yeri geldiği zaman işte muhabbet edebildiğimiz bir ortamın oluşmasını istedim. Ve hani kendi kafamın içerisinde farklı farklı planlar olduğu için ya aslında Türkiye'de şöyle bir şey olsa çok güzel olur, işte ne bileyim şöyle bir şey yapılsa çok güzel olur gibisinden bazı soru işaretleri döndü kafamda. Aslında bir bakıma da YouTube'da video çekmeye bu yüzden başladım. Ya başlangıçta belki bir hobi niyetine başlamış gibi olduk ama sonrasında hani etkileşimin de arttığını gördükçe ya evet ben burada başarabilirim, burada yeni yeni şeyler yapabilirim, hani standartların dışına çıkabilirim ve hani dostlarımla beraber, dostlarım diyorum size, dostlarımla beraber güzel güzel etkinlikler yapabilirim. En önemli amaçlarımdan bir tanesi de şuydu açıkçası. Siz kendi hayatınızda, ekranın karşısına geçmeden önce kendi hayatınızda kafanızın o içerisindeki şeyleri bir kenara bırakıp hani ekrana, benim karşıma, ya beni izlerken bu kafanızdaki iyi kötü ne varsa hani ondan ayrılıp tamamen sizlere iyi gelmek amacıyla bir bakıma başladım. Mutlu olmanız için, yani şu, yani artık şunu bir misyon olarak düşünüyorum bunu. Hani beni izleyene, o ekranın karşısındaki o insana kim olduğu, hani yaşının kaç olduğu, cinsiyetinin ne olduğu hiç önemli değil. Hani gerçekten hiç önemli değil.
Karşıdaki insana iyi gelmek, o videoyu izlerken eğlenmesi, mutlu olması ve kafasındaki ne varsa onu bir kenara bırakıp o anlık, yani yarım saatlik, bir saatlik veya daha kısa her neyse o videoda tamamen her şeyden ayrılmasını ve ona iyi gelmeyi planlayaraktan böyle şeyler yapmaya başladım ve bu konuda her geçen gün üstüne bir şeyler kattığımı düşünüyorum. Üstüme bir şeyler kattığımı düşünüyorum ve hani bunun içinde sürekli olarak çalışıyorum. Videolarımı izliyorum. Hani daha nasıl iyi olabilir diye. Böyle şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım bundan önceki videolarımda bu şekildedir. Hani izleyenlere iyi gelmişimdir. Gerçekten de iyi gelmişimdir. Bundan sonra da inşallah bu şekilde devam edecek. Ya gelecek planlarımdan şöyle bahsedeyim. Hani gelecek planlarımda hani Türkiye'de ya şöyle şeyler yok, böyle şeyler yok gibisinden şeyler söylemiştim size. Onlardan bahsetmek istiyorum birazcık. Ya aslında bu videoyu yapmadan önce bu videoyu herhalde ben şu anda pazartesi günü düşünmüştüm. Yani bu haftanın başında pazartesi düşünmüştüm. <laughs> Ve hani her akşam yatağa yattığımda sürekli olarak sizlerle birlikte konuşuyorum. Ya işte şunu anlatırım, bunu anlatırım. <laughs> Şuraya geleceğim, şunu anlatırım, bunu anlatırım. Şu anda şeyim böyle hani sanki hepiniz bir bana bakıyorsunuz. <laughs> Yani öyle biraz da heyecanlanmış durumdayım ve hani kafamda 1 milyon tane şey var. Hepsi birbirine girdi, çorba oldu. Hangisinin ucundan tutsam başka bir şey geliyor aklıma. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam gibisinden böyle çok acayip şeylere bulanmış durumdayım. Ama şöyle bir şey istiyorum. Yani sizlere, gençlere, ya gençlere dediğim genç kavramı birazcıkça açın. Hani genç, yani 30 yaşındaki bir insan genç midir? Evet, yani gençtir, yani öyle hissediyorsa gençtir. Ben 30 yaşındayım, kendimi genç hissediyor muyum? Yani sizlerle birlikte olan etkileşim tamamen bunu pozitif yönde etkiliyor. Sizlerle beraber, sizlere özel içerikler yapmak istiyorum ya. Hani etkinlikler yapmak istiyorum. Yani işte ne bileyim bu bir araya buluşup bir şeyler yapmak olabilir. İşte ne bileyim bir Discord kanalı oluşturup, ki Discord kanalımız var bu arada, isterseniz kanal sayfasına girip oradan Discord kanalımıza bağlanabilirsiniz. Orada topluluklar oluşturup orada oyunlar oynamak, işte ne bileyim özel tasarımlı ne bileyim bir duvar kağıtları yapmak, işte ne bileyim tişörtler bastırmak, ya bir topluluk oluşturmak. Ondan sonra ne söyleyebilirim? Hani kendi aramızda olur da hani bildiğiniz, hani yan tarafta tanıdığınız bir insan vardır. İşte bilgisayar oyunları oynamak istiyordur ama ne bileyim alamıyordur. Belli başlı şartlardan alamıyordur. O etkinlikte o arkadaşlar bir araya toplanıp işte belli bir kişiyi belirleyip işte onlara sürprizler yapmak. Ya insanlara dokunmak, hani karşındakine dokunmak istiyorum ya. Yani iyi gelmek istiyorum. Hayatını pozitif yönde değiştirmek istiyorum. Ya emin olun şu anda akşam yattığımda belki uyumadan önce kendi kendime sizinle, senle beraber çok konuşuyorum ama hani şu anda bunları ağzımdan kelimelere dökmeye çalıştığım zaman zorluk çekiyorum. Çünkü yani bir an aklıma geliyor, ulan böyle bir şey yapılabilir mi? Evet yapılabilir. İşte şöyle bir şey yapılabilir mi? Yapılabilir ama emin yani kameranın karşısına <laughs> geçtiğim zaman <laughs> Birazcık piyasa karıştı. Açıkçası hani çok da kusura bakmayın ama hani gerçekten hani bir şeyler yapmak istiyorum ya. Belli başlı etkinlikler, ne bileyim işte sizle beraber toplanıp bir yere gidip oyun oynamak veya ne bileyim atıyorum ya şu anda bu paintball vardı ya, işte o öyle bir etkinlik kurup onu yapmak, işte ne bileyim başka tarafa gidip bir müzik etkinlikleri yapmak, onu planlamak, ondan sonracıma işte ne bileyim aramızda belirli bir sanatçı belirleyip onunla birlikte bir konser organizasyonu oluşturmak ve sizlerle bunu yapmak. Ya aklıma bir sürü şey geliyor, eminim sizin de geliyordur. Yani bunu zaten ben bir şeye karar verip de yapmak değil de hani sizlerle beraber ortak bir düşünceye varıp bu şekilde planlamak ve bu şekilde yapmak gibi bir sürü düşüncem var. Yani bu kanalın belli bir noktaya gelmesi lazım bunları yapabilmem için tabii ki de. Bu da sizlerin desteklerinden geçiyor. Eminim bunu başaracağız. Bunu birlikte başaracağız. Çünkü ben bunu tek başıma başaracak durumda değilim açıkçası. Yani zengin değilim. Babadan falan da zengin değilim ben. Yani normal sıradan çalışanım yani. Normal sıradan işlerim. Yani sizden biriyim yani açıkçası. Yani bir farklılığım yok benim. Ama bunu birlikte başaracağımızı inanıyorum. Yani çünkü birlikten güç doğacağına inanan bir insanım ben. Konuştukça sanki birazcık şey yapmaya başladım. Böyle hani aynı kelimeleri kullanmaya başladım. <laughs> Hani bilmiyorum, şu an çok farklı bir duygu içerisindeyim ve çok farklı bir düşünce içerisindeyim. Ama hani hayallerim büyük ya. Yani bu kanal bir yere geldiği zaman ya emin olun bu sizler için, ya abone olan olmayan herkese, ya bu sizler derken buradaki abone, sadece abone olan insanlar için konuşmuyorum. Yani abone olan olmayan, seven sevmeyen bir şekilde ortak bir noktada, ortak bir paydada buluşup özel işler yapmak istiyorum ya. Hani bu kitleye, bize inanan kitlelere, bana inanan kitlelere özel şeyler çıkartmak istiyorum açıkçası. <laughs> Yani teşekkür ederim. Hani hayallerimden bu kadar bahsedebiliyorum. Çünkü çok fazla hayalim var ve iç içe giriyor, değişiyor. Ben de tam olarak belki anlatamadıysam da kusuruma bakmayın, bilmiyorum. Sizlere şöyle bir teşekkür mesajım olacaktı. Yani 200 kişiye ulaştığımızda, 200 aboneye ulaştığımızda açıkçası hani teşekkür edecektim. Ben bu videoyu çekerken 210'a ulaştık. Yani şu an için 210 abonemiz var. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Olan olmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Önemli değil. Hani bugün abone olmadıysan belki yarın olursun. Yani neden olmasın? Belki bu videoyu izledikten sonra olursun. Neden olmasın yani? Bugün abone olmadıysan yarın olmayacaksın diye bir kaide yok. Yani bugün 200, inşallah yarın 1000, 1 milyonlara ulaştığımız zaman, yani bu sayfa, size söz veriyorum. Bu sayfa hani 1 milyonlara ulaştığı zaman, güzel bir şekilde sponsor da bulduğumuz zaman, ki bulacağızdır. Yani öyle bir kitleye ulaştığımız zaman kesinlikle bulacağızdır. Ve hep beraber çok güzel etkinlikler yapacağımıza dair söz veriyorum size.
Emin olun çok güzel olacak ve tek amacım burada sizlere iyi gelmek. Çünkü şöyle bir şey var. Ya kardeşim diyeceksin ki neden bana iyi gelmeye çalışıyorsun? Şunu söyleyeceğim. Çünkü sizlere iyi geldiğim zaman, yani sizlerden olumlu etkileşimleri gördüğüm zaman, beğendiğinizde, yorum yaptığınızda, bir şeyler söylediğinizde, izlendiğimde, çünkü ben de mutlu oluyorum. Ya aslına bakarsanız ben bunu daha çok kendi mutluluğum için yapıyorum ama kendi mutluluğum aynı zamanda sizin mutluluğunuz olduğu için otomatik olarak <laughs> hep birlikte böyle bir etkileşim olmuş oluşuyor. İnşallah yakın zamanda 1000 aboneyi, İnşallah yakın zamanda işte 100 bin, 1 milyon, belki 10 milyon aboneyi göreceğiz. Buna inanıyorum. Bunu birlikte başaracağımıza inanıyorum. Şimdiden bana abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda abone olmayan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Ama abone olmayı unutmayın. Bol bol videolarımı beğenip ve bol bol yani yorum yapmanız şu anda benim için çok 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 önemli. Gerçekten çok önemli. Çünkü ne kadar hızlı büyüyebilirsek bu hayalleri gerçekleştirmek o kadar güzel olacak. İnşallah hep beraber, hep birlikte bunu başaracağız. Çok teşekkür ediyorum. O zaman güzel klasik hareketimizle bir sonraki videoda görüşmek üzere.